Su bazlı iç cephe boyası üreteceğiz. E, rengimiz kum beji. Kum beji renginde bir boya üreteceğiz. E, boya üretmeden önce ne yapıyoruz? Dersimizde su bazlı iç cephe boyası üreteceğiz. E, ürettiğimiz boya silikonlu silinebilir. E, ne yapacağız? Kazanımıza dörtte bir oranında bir ton boya üretmeyi düşünüyoruz. Mikserimize yukarı ve aşağı veriyor. Şimdi mikserimize dört yüz dört yüz. Evet. Şimdi dört yüz devirde çalış. E, devir sayımızı iki yüze düşürelim. iki yüze. Haznemize güzelce yavaş yavaş boşaltıyoruz. Evet, yavaş yavaş. Biraz sesi var. Ne yapıyoruz? Boşaltıyoruz.
Geçtiğimiz yaz ayında bakanlığımızın desteğiyle atölyemizi kurmuş bulunmaktayız. Atölyemizi kuralı altı ay oldu. Bu altı ay içerisinde İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün talebi üzerine depremde hasar gören okullarımızın boya ihtiyacını karşılamak üzere on beş tona yakın boya üretmiş bulunmaktayız. Ee, okullarımız bizim boyalarımızla rengarenk olmuş durumda. Öğrencilerimiz e, boya üretimini yaparken kendi dersleri dışında, mesai dışında akşamları, hafta sonları, tatil günlerinde de e, çalışıyorlar. Günlük yaklaşık altı tona yakın boya üretimi yapabiliyoruz burada.
Burada ürettiğimiz boyalar depomuza koyuyoruz ve ilçeler de dahil okullar ihtiyaçlarına göre gelip buradan boyaları aldılar. Kendi okullarının ihtiyaçlarını karşıladılar. Biz dönüt de aldık, analizini yaptırdık. Çok şükür boyamızda herhangi bir sıkıntı çıkmadı. İki yıl garantili veriyoruz boyamızı ve tüm okulların, hatta bölgemizin ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumdayız. Bu yaptığımız her üretimden belli oranlarda öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz de faydalanabiliyor. Öğrencilerimiz hem yaparak, yaşayarak boya üretimini öğreniyor hem de kendi bütçelerine ciddi oranda katkıda bulunmuş oluyor.
Öğrencilerimizle beraber e, su bazlı iç cephe boyası, dış cephe boyası, silikonlu her türlü boyayı üretmeye başladık. Malumunuz e, şehir olarak geçirdiğimiz bir e, deprem felaketinden sonra burada böyle üretime başlamak bizim için gerçekten e, gurur verici. Hem öğrencilerimiz açısından hem biz açısından. Su bazlı iç cephe ve dış cephe boyası üretiyoruz. Ee, iç cephe boyasında e, boyamız e, çevre dostu, son derece kaliteli bir boya. E, çevreye zarar vermeyen, doğaya zarar vermeyen boyalar üretiyoruz. Biz atölyemizde e, işte silikonlu, silikonsuz, plastik boya, iç cephe ve dış cephe olmak üzere her türlü birinci sınıf kaliteli boyalar ve her renkte boya üretebiliriz.
Biz buraya hem öğrenmeye geliyoruz hem de bunun yanında para kazanıyoruz. Yani kendi açımızdan çokça kârdayız. İleride bu işi ilerletebilmek için bizim gibi öğrenciler burada gelip öğreniyor. Hem yanında ek olarak para kazanıyor hem de burada işi öğreniyor.